Gizli kalsın. Tabip neşter vurma gönül yarama, kapat üzerini, sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama, fark eden olmasın, dur gizli kalsın. Yaradanın hoş yaratmış cismini gönlümün köşküne astım resmini, sayıkladım, durdum yarın ismini. Allah'ın seversen sil gizli kalsın. Sevdiğimi söyle, durma koş götür. Mektup yazdım, zarfı boş götür. Gözlerimden birkaç damla yaş götür. Götür sevdiğime, ver gizli kalsın. Sevdasını çektim çile demedim, bülbüle demedim, güle demedim. Kalbimde sakladım, Ele demedim, bırak gönlümdeki yer gizli kalsın. Emin oğlu sevda yaşattım serde, can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede, onu da, onu da söyleme, yer gizli kalsın. Akar har şanısın da selgil bir ten halolsun şa Rüyaydı dil güzeli gizli